Vallahi çok tatlı adam. O omuzlar, o endam. Önceden de çok beğenirdim ama birlikte çalışınca farklı oluyormuş. Çok uyumluyuz bence.
Hoş geldiniz Lale Hanım.
Hoş bulduk. Onur Bey odasında mı?
Tabii, hemen haber vereyim.
Yok yok, haber vermeyin, ben giderim.
Peki nasıl isterseniz.
Bu kim?
Onur Bey'in eşi.
Gel.
Geldim.
Aşkım, hoş geldin.
Hoş bulduk ya, ben seni çok özledim de görmeye geldim.
E ne güzel bir sürpriz oldu bu böyle.
Onur Bey.
Sude Hanım. Buyurun.
Toplantı notları ve master planını getirdim. E, toplantı notlarının yanı sıra da bir önceki ihalenin notlarını getirdim. Belki karşılaştırmak istersiniz.
İyi yapmışsın. Fiyat farkları falan burada mı?
Hepsi tamam, hepsi okeylendi zaten burada gördüğünüz gibi. Hepsi bende.
Tamam. Teminat geri verilmesi falan ek tarafta da var mı?
Evet, iki tarafta da var. Sizin aynı istediğiniz gibi oldu her şey. Hiç merak etmeyin.
Fiyat farkları.
Hepsi hazır. Hiç merak etmeyin siz. Tamamdır o zaman Onur Bey. Siz öyle diyorsanız ben ekibi tekrardan uyaracağım.
Anlaştık. Başka bir şey yoksa çıkabilirsin.
Yok.
Aşkım kim bu kız böyle şirkette civelek civelek dolaşıyor?
Aşkım, Meleğin yerine bakıyor. Hayırdır, ne oldu?
Hayır yani sonuçta burası bir şirket. Bana hiç profesyonel biriymiş gibi gelmedi açıkçası. Aklında bulunsun diye söylüyorum. Koridordan geçerken rastlaştım onunla, birinden bahsediyordu. Böyle geniş omuzlu diyordu. Çok tatlı adam, gözleri böyle yakışıklı.
Yok artık.
Gerçekten ya. Ben tabii anlamadım kimden bahsettiğini ama şimdi burada senin içine düşecek gibiydi yani görünce kimden bahsettiğini çok iyi anladım.
Sevgilim, burası bir iş yeri. Kıskanılacak bir şey yok.
Zaten burası iş yeri olduğu için profesyonel görmediğimi söyledim ya. Neyse, benden söylemesi. Artık yavaş yavaş gideyim çünkü köfteci de bana e, yardımları gerekiyor. Tamam.
Lale.
Geçerken uğramıştım zaten. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bak işte ya. Yani trip atmasan böyle öpmezsin Lale. Bilmiyor muyum ben seni? Ama ortada bir şey yok yani. Gel.
Onur Bey,
Evet. Efendim?
şunları imzalar mısınız?
Tamam.
Sabahtan beri çok çalıştınız. Bence iyi bir masaj size iyi gelebilir.
Teşekkürler. Teşekkürler. Size asistanlığınız için para ödeniyor.
<laughs> Evreka! Yemin ediyorum evreka. Her şeyi buldum şu anda. Bütün sayılar bende şu anda.
Güzel. Nasıl yani? Hallettin mi?
Galiba öyle zannediyorum, öyle düşünüyorum, öyle görünüyor.
Hayır, bu kadar kısa zamanda. Hayatta inanmam.
<laughs> Lütfen. Bir...
Ver bakayım, gerçekten inanmam, ver. Oo, kuzen sen ne yaptın ya?
Aa, gerçekten mi? Nasıl inanmazsın oğlum? Yaptım işte, hallettim.
Evet, şahane olmuş, tam istediğim gibi. Yani şöyle söyleyeyim, sen bu işi el atmasaydın koca projeye bağlıp gidecekti.
Vaktinde söyleseydin daha iyi de hallederdik. Ama son anda söylediğin için böyle hallettik. Kerata, bundan sonra yumurta kapıya dayanınca bana gelme. Daha önceden haber ver.
Sağ ol kuzen. Kusura bakma artık işte ama neyse ki yetiştin yani, sağ ol.
Başka da bir ihtiyacın olursa ben buralardayım. Haber ver. Var mı başka dosya?
Ee, var, aslında var.
Allah Allah.
Bir şu var, bir de şu var. Ee, sen bunlara bir bak çünkü <laughs> burada da bir takım tutarsızlıklar var, tamam mı? Yani idrak edemedim, bir baksana.
Fark ettim. Aklın almadı. Ben hallederim. Her işte bana bakıyor. Yemin ediyorum şirkette her iş Erol'a bakıyor. Bir tane Erol değil, iki tane Erol lazım. Kendimi renkli fotokopiyle çoğaltayım diyorum. <laughs> Haydi bakalım. Ciao bella.
Güveniyorum sana.
Aman estağfurullah.
Ay Onur Bey gerçekten çok hoşsunuz. Her şeyi eline yüzüne bulaştırdı. Her şey karman çorman. Zaten dosyanın doğrusu var.
Sude, sen bu işe karışma. Bu mesele bu odada kalacak, anlaştık?
Tamam, siz nasıl isterseniz Onur Bey. Siz benim neye karışmamı isterseniz ben ona karışırım. Neyi nasıl yapmamı isterseniz öyle yaparım. Kimseciklere de hiçbir şey söylemem. Peki şimdi nasıl yapalım?
Şöyle yapalım. Şimdi ben muhasebeye talimat vereceğim. Siz de eşyalarınızı toplayıp oraya uğrarsınız. Tamam mı?
Ama Onur Bey siz, siz beni tamamen yanlış anladınız.
İlişiğiniz kesildi. O zaman bundan sonra çalışacağınız firmalarda kendinizi doğru anlatmanızı tavsiye ederim. Lale haklı çıktı.
Bugün mü Şerife?
Evet Betül Hanım.
Aa, bir, bir dakika bir şey soracağım. Hülya Hanım da o yemekte olacak mı Şerife?
Ve hem de Lale Hanım'ın evinde olacakmış yemek.
Ha, ay ne diyorsun Şerife?
Bu sefer galiba beşi bir yerde kaptım Betül Hanım. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Vallahi o senin hüsnü kuruntun diyorum ben de sana Şerifeciğim. Aslında bir dakika ya. Bir dakika şu anda çok haklısın ha. Benim akrabalarımın beşi de bir yerde. Ama ben nedense hala kendi evimdeyim. Ay, konuşturma beni tamam kapat. Kapat kapat benim plan yapmam lazım.
Üçü bir yerde.
Geleneklerimizde böyle bir şey yok Şerifeciğim. Ben sana çeyreği virmanlıyorum. Hadi çüz. O yıldız var ya, o yıldız var. Şu anda kına yakıyordur. Eminim görebiliyorum yani resmen. Ay, bir dakika, benim kesinlikle o yemekte olmam lazım. Şu an bir çalıştır, saksıyı çalıştır. Bir çık, çık. Tamam sakin, tamam tamam sakin ol, sakin ol. Önce sakin olman lazım. Tamam. Bir dakika, bir, birincisi bu bir aile yemeği olduğuna göre benim bunu öncelikli olarak Şadi'yi ikna etmem gerekiyor. <laughs> Fakat işte Şadi'yi böyle bir şeye ikna etmek yani resmen deveye hendek atlatmaktan daha zor yani. Ay.
Bu böyle iyi mi Betül?
Ay. Ay Şadi ödümü koparttın ya. Ne, ne böyle iyiyim anlamadım.
Yani bu gömlek, bu pantolon yemekte olur mu acaba demek istiyorum.
Hangi yemekte?
Bugün Lale'lerde aile yemeği yok muydu Betül'cüğüm?
Var. Da senin o yemekten nasıl haberin var?
Babalar hisseder. Sen de baba olunca sen de hissedeceksin Betül'cüğüm.
<laughs> Ay çok kolay oldu ama <laughs> anlayamadım neyse.
Sen de bir düzgün giyin. Hülya Hanım'ın karşısında böyle pejmurda kıyafetle çıkma hadi.
Ne mürde? Sen bana pej... Pejmürde mi dedi bu bana? Ne? Allah'ım ne oluyor ya? Ne, ne oluyor? Her şeyden en son benim mi haberim olmaya başlıyor artık? Ne... Ben yaşlanıyor muyum?
Ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne zaman geliyor misafirlerimiz?
Ee, tabakları dizebilir misin Onur? Ha, hemen geliyorum.
Aşkım çok güzel kokular geliyor. Döktürmüşsündür yine diyorum.
Hı, afiyet olsun. Ee, birkaçını da Yıldız anne evden gönderdi.
Aşkım, özür dilerim. Ee, yani bu sekreter meselesinde sen haklıydın. Sen gittikten sonra ben de rahatsız oldum. İlişkini kestik zaten şirketten. Yarın da başka birine bakacağım. Affettin mi beni?
Onur, acaba başka birine bakmasan mı?
Hı. Nasıl yani?
Ee, yani başka bir asistan alma işte. Ben seni zaten tanıyorum. Ee, çalışkanım, disiplinliyim. Sana on numara asistan olurum diye düşünüyorum ben.
Emin misin?
Evet, çok eminim. Göreceksin.
Teşekkürler, sağ ol Şerifeciğim.
Hay Allah anneciğim, yani sabah iyiydiniz, keyfiniz yerindeydi. Ne oldu da oldu böyle oldu hay Allah.
Ay vallahi ne bileyim. Havalar çok sıcak. Klima falan derken üşütmüşüm herhalde.
Yıldız Hanım, Hı. yemeğe gidecek misiniz?
Niye?
Yıldız Hanım, şimdi ben <laughs> İsmet Hanım'la aynı evde yalnız kalmayayım çünkü maazallah bir şey olursa ben elim ayağıma dolanır bir şey yapamam. E, Fikret Bey de evde yok.
Hay Allah. Ne yapsak acaba?
Ay Siz işinize bakın kızım. Ben iyiyim, ben idare ederim kendi kendime.
Anneciğim aşk olsun. Ben sizi hayatta yalnız bırakmam bu haldeyken. İstirham ediyorum yani. Olur mu hiç öyle şey? Acaba şeyi düşündüm. Birlikte gitsek de siz bir kenarda uzanıp dinlenseniz mi?
Yok canım, olur mu hiç öyle şey kızım? Olmaz.
Değil mi? Yakışık almaz yani. Neyse canım ama ne yapalım? <laughs> Bir dahaki sefere kısmet değilmiş.
İnşallah.
Ben o zaman gidip ıhlamur kaynatıyorum hemen.
Kaynat Şerife, kaynat. Ben de Betül'ü tanıyorsam çoktan haber alıp yola çıkmıştır bile. Kim bilir Betül neler kaynatacak orada.
Ah. Ay ne diyorsun Şerife? Ay Şerife ne diyorsun? İşte habercilik bu. İşte bunun adı habercilik.
Haberin merkezi Şerife. <laughs> Teşekkür ederim Betül Hanımcığım.
Kız, dile benden ne dilersen. Diyeceğim günler de çok yakındır. Ama aynen bu şekilde devam edersen. Hadi bye.
Bu ne şimdi ya?
Ay aşkım aşçılık da ne kadar yakışıyormuş ya.
Yani acaba diyorum kendime bir asistan mı alsam?
Onur, dalga geçme.
Aa, İtalya'da tasarım bu. Tabii tabii.
Aşkım.
Hı.
Hadi sen şu buzları erit de sofraya oturalım ha.
Tamam canım. Anne.
Şu hale bakar mısın Allah aşkına? İki ayakkabı, iki tane şeye, çantaya tam oldu. Sanki hiç ayakkabısı yok. Yüz tane var evde, sen biliyorsun Allah aşkına. Sanki bu kadın kırk ayak. Kırkına da sokacak bir ayak.
Anne ne olur yapma ya. Bak hatalarını telafi etmek istiyor işte. İzin verelim.
Hayır, ben de o. Vay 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 vay. Sen de havaya girdin bakıyorum. Seni de etkiledi, seni de büyüledi.
Ne alakası var Allah aşkına? Ne olur.
Vallahi.
Sen de ne olursun artık şu ön yargılarını kır ya.
Ön yargılarımı kırıyorum. Dizlerimin üstüne oturuyorum. Tamam. Ama sen iki gün sonra geleceksiniz, üçünüz dizileceksiniz buraya. Ay yani ne kadar hata yapmışız diye böyle bakacaksınız. Ben senin o melül bakışlarını görüyor gibiyim şimdiden.
Tamam anne.
Üçünüz dizileceksiniz ördek yavrusu gibi öyle.
E hadi anneciğim ne olur anne.
Ben de diyorum. Oh.
Köfteler hazır.
Hadi buyurun.
Ay Onurcuğum. Öyle güzel koktu ki yani kendimi tutamayacağım. <laughs>
Aman aman aman. <laughs> Ay bütün aile bir arada. Ay çok güzel böyle hem de açık havada. Çok güzel olmuşsunuz.
Biz de sizi bekliyorduk.
Ay ne zaman ocak yansa bu kadın geliyor. Allah aşkına evinde yerlerde yemek yapılmıyor.
Güldüm güldüm. Nergis hadi gel biz servis çıkalım ablacığım.
Tamam ablacığım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk canım.
Hoş geldin Betül'cüğüm.
Hoş bulduk canım.
Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Aa, ay bir dakika. Ay ben, ben şu anda burada Yıldız'ı göremiyorum. Yıldız nerede Songül Hanımcığım?
Yıldız, İsmet Hanım'la beraber Yıldız. Yani İsmet Hanım böyle hafif bir soğuk algınlığı geçiriyormuş, bırakmak istemedi.
Ay, ay çok geçmiş olsun. Ay, ay kız sen nerede oturuyorsun? Ben senin yanına oturacağım.
Ay gel Betül'cüğüm, yan yana olalım, can cana olalım. Nergis'cim sen de gel, yanıma gel.
Nergis'cim gel buraya ya.
Ay, ay nasıl da içten gülüyor. Ay Allah nazarlardan saklasın.
Amin.
Amin halacığım.
Benim hiç çocuğum olmadı. Önce siz oldunuz, sonra da bu küçük bey. Ay yüreğimin ucu sızlar hep böyle, buram titrer.
Günaydın.
Günaydın.
Geciktim galiba, kusura bakmayın.
Estağfurullah, olur mu öyle şey?
Hoş bulduk.
Aa, baba sana mama mı yediriyor? Ay canım benim. <laughs>
Ben alayım.
O zaman bize müsaade, değil mi Lale Hanım? İş beklemez.
Siz bilirsiniz Onur Bey. Yani ben bir süre e, Onur'un şirketinde Onur'a asistanlık yapacağım da. O yüzden o ne zaman gidelim derse o zaman gideceğiz.
Hmm. E, o zaman e, ben de kalkayım. İşler güçler. <laughs>
E tamam o zaman halacığım. Sizi gideceğiniz yere kadar biz bırakalım.
Ay çok iyi olur Onurcuğum. Hem benim sizin şirketin yakınlarında bir işim var. Dün tansiyonum düştü de malum sıcaklar Mahmure Hanım.
Çok geçmiş olsun tabii. Doğru.
Aşkım. Tamam dur. Oh. Çok sağ olun çocuklar. Bu sıcakta dışarı çıksam kim bilir ne olurdu. Ay burası da ferahmış, serinmiş. <laughs> Ay ay yine başım böyle döner gibi oldu ama erken fark ettim. Dışarılarda olsam Allah korusun.
Allah korusun hala. Buraya gelmişken burada soluklanırsın işte, gel.
Burası böyle mini bir kafeterya mı?
Evet gibi.
Küçükmüş, büyüğü var mı?
Var, ileride.
Ay. Ah.
Tansiyonunuz biraz düşük ama endişelenecek bir durum değil.
Ha evet evet, dünkünden daha iyiyim. Evet. Ah, ne kadar güzel tam... Ah sağ ol canım. Ay tam teşekküllü bir iş yeri. Yani hemşiresi var, doktoru var. Hiç böyle beklemiyordum Onurcuğum.
Aslında Hanife Hanım mimarımız. Aynı zamanda şirketteki ilk yardım eğitimini de tamamladı.
Çok hoş. <laughs>
Lale Hanım, buyurun ayakta kaldınız, oturun.
Aa, yok, çok teşekkürler. Ben bugün Onur Bey'in asistanlığını yapıyorum. O yüzden oturmam pek uygun olmaz. Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Ay Laleciğim, ha çok hoşsun. Yani akıl alır gibi değil. Hiç patrondan çalışan olur mu?
Gel.
Onur Bey, müsait misiniz?
Müsaitim Ercüment Bey, buyurun.
Yeni A V M'nin teminatı yatırıldı. Onun haberini verecektim. Bu sabah yirmi milyon lira yatırılmış olup bir hafta içerisinde kırk milyona tamamlanacaktır.
Güzel. O zaman yarına finansman için bir toplantı ayarlayın.
Tamam efendim.
Helal.
İyiyim, iyiyim. İyiyim, sağ ol. <coughs> İş deyince <coughs> rahmetli eşim geldi aklıma.
Nasıl ya? Emekli değil miydi?
Yo, hala çalışıyordu. Onun da bir A V M işi vardı. Yüz milyonluk.
Nerede?
Bir, e, bir Türkiye Cumhuriyeti'nde.
Nerede tam olarak? Çünkü biz de oralarda iş yapıyoruz. Ee, en son yaptığımız A V M en büyüğü, o da yetmiş beş milyon T L.
Helal.
Ay burnumdan çıktı vallahi ya. Ay vallahi hatırlayamadım. Şey böyle e, Kazakistan mı, e, yani Türkmenistan mı? Yani öyle İstanlı bir yerde. <clears throat> Rahmetli eşim o kadar çok çalışırdı ki ama beni de hiç ihmal etmezdi. Avrupa, Amerika o kadar çok yer gezdik ki. E, hatta İtalya'da sahildeydik. E, orada almıştı şey, bu iş haberini de oradan almıştı. Ay ne, ne çok gezmiştik biz o yaz. Roma, Napoli, <clears throat> Amalfi sahilleri. Of, şimdi de şey İstanbul, İstanbul'u gezeyim ben değil mi? Toparlanayım artık. <laughs>
Peki hala, nasıl istersen öyle yap.
Canım benim, nasıl da düşürün halasını. Hadi çocuklar kolay gelsin.
Hoşça kal. Ee Lale Hanım, ne içersiniz?
Ay çok özür diliyorum. Ben sormayı unuttum. Bir şey içer misiniz Onur Bey?
E, sormayınca dedim ki ben sorayım.
Tamam.
Güzel çalışma olmuş. Eline sağlık. Bu galeri dosyasında revizyon istemiştik. Yapılmadı mı hala?
Maalesef tasarım ofisinden henüz gelmedi Onur Bey.
Gelmedi mi? Tamam, söyleyin hızlandırsınlar. Böyle olmaz. Üzerinde tartışmamız lazım. Şu an engelli dosya değil.
Tabii efendim, nasıl isterseniz.
Onur Bey, Türkmenistan işiyle ilgili toplantıya kimler katılacak? Sizi de bekliyorlar.
Bakanla görüşecektik değil mi? Tamam, bizzat ben gideceğim. Şu arsa meselesi ne oldu?
Görüşmeler hala devam etmekte.
Güzel. Vereceğimiz teklif en fazla yirmi beş milyon.
Elbette efendim.
Lale Hanım, söylediklerimi not alıyor muyuz acaba?
Hı?
Söylediklerimi diyorum, ajandaya işliyor muyuz?
Hı. Evet, işliyoruz.
Ee, peki bu arazi için vereceğimiz son teklif neydi?
Ben dalmışım herhalde. Teklif bir daha alabilir miyim?
yirmi beş milyon.
Hı hı. Lale Hanım, dediklerimi harfiyen yazarsak detayları atlamayalım. Anlaştık?
Peki Onur Bey.
Toplantı saatleri tamam. İmzalar bitti. Başka bir şey?
Yok Onur Bey.
Öğleden sonraki müşteri sunumunda görüşürüz.
Görüşürüz Onur Bey.
Lale Hanım. Öğleden sonra olacak toplantı saat kaçtaydı tam hatırlayamadım da.
Biraz önce konuştuğumuz toplantı saati mi?
Evet, biraz önceki.
Onur Bey on altı otuzda.
Doğru. Bütün notlar alınmış.
Evet.
Aşkım yemek yiyelim mi şimdi?
Aşkım mı? Teessüf ediyorum gerçekten. Siz böyle yanınızda çalışanlara aşkım diye mi hitap ediyorsunuz Onur Bey? Hele ki işe yeni başlamış bir çalışanınıza.
Yalnız benim daha siz burada çalışmaya başlamadan önce gözüm vardı sizde.
Hmm.
Ayrıca şirket politikamız gereği çalışanlar öğle saatlerinde istediklerini yapmakta özgürler.
Hmm. Öyle mi diyorsunuz yani?
Hı hı. Şimdi bir saatliğine sevgili karıcığım oluyorsun ve benimle yemeğe geliyorsun.
Allah Allah, karıcığım diyor ya.
Derim. Karıcığım, sevgilim, aşkım.
O zaman ben bunları da bir not alayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.